Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, ben Enes, bugün sizinle Minecraft ama tek blok oynayacağız. Ve tek bloğun gelmesini istiyorsanız Kerem ne yapıyorlar?
Ee, like atıyorlar tabii ki. Eğer like atmazlarsa anlayan anladı kısaca.
Aşağı atıyorlar.
Kim vurdu?
Like gelmezse beni aşağı atıyorlar. Evet.
Aslında çok...
Kim vurdu az önce?
Evet, seni e, eşek sudan geçinceye kadar döveceğim.
<laughs>
Bu çok
Ben sizi döveceğim.
saçma bir sebep oldu ama.
Ben sizi döveceğim.
Abi bak vurma küserim ya.
Tamam anne, siz beni döveceğim dediniz.
Ya ben seni döveceğim demedim. Kerim at git.
Tamam neyse. <coughs> Arkadaşlar bir öksüresim geldi. Neyse arkadaşlar,
Lan bir git.
Ee, bu arada biz şey yaptık aslında.
video e, beş, altı, yedi like gelirse çok mutlu olurum.
Ya blok. Blokumu çalmayın ya. Bak.
E, ben hemen kamerayı düzeltip geliyorum.
Ya blok.
Evet arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi tek blok adı üstünde tek blok.
Maraba geldi.
E, şimdi <laughs> hayır, bunu düşürmeyin sakın, bak yatak yapacak eşyamız olmaz.
Maraba. Maraba geldi maraba.
Neden yedin onu? He, neden, neden yedin?
İnek. Pardon, inek diyorum ya. Koyun.
Sensin o inek.
Ben bir koyunum.
E, arkadaşlar bekleyin.
Gün veririm.
E, şimdi bu adada ne yapacağımızı söyleyeyim.
Terbiyesiz tavuk.
E, şimdi böyle toprak yapıyoruz ama böyle odunumuz falan çok olduğunda biz buraları kırıp aslında buraya şehir yapmayı düşünüyoruz. Değil mi Kerem?
Abi kitabı bir daha okusana.
Hı hı.
Kerem nereye kıracaktık biz?
Ya hangisi blok?
Dövün şunu.
Tam buldum buldum.
Ha tamam o.
Çekilin, ben kıracağım. Siz amelelik gibi koyacaksınız, ben kıracağım.
Aa, abi seni buldum. Bal kabağı.
Sakın balkabağını atmayın. Tarla, onunla tarla yapacağız.
Tamam atmayalım.
Hı hı.
Biz de onunla beraber atlayalım.
Bakın inek geldi. Ben bir ineğim. Böyle bir şarkı vardı.
Aa, Kerem inekmiş.
Öyle bir şarkı varsa biliyor mu ki hele?
Biliyorum.
Aynen. Size benziyor şarkıda.
Arkadaşlar bilenler bilir.
La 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 la.
Size söyle, benden söylemesi.
Bak şimdi Kerem, yapacağım şeyi anladın mı sen bak. Böyle aynı odunlardan bulup şey yapacağım ben. Ne de böyle tahtadan yollar yapacağım.
Çekil. Ben kırayım. Çek.
Ve inek al, e, vurma vurma, ben kıracağım.
Çekil. Ben kıracağım.
Tamam.
Bal kabağı kıracağım.
Arkadaşlar ineğimizi ittirirsek inek gidiyordu aslında.
Bakın beyaz yol yapalım, beyaz yol, tamam mı?
Katlıyorum.
Ben bir ineğim.
Tamam mı Kerem?
Ben bir Kerem'im.
Hı?
Ben bir
Hı?
Bakın bir yere crafting table koyacağım, durun.
Kerem'im. Ya sizin
Şuraya crafting table koydum, sakın kırmayın.
burası kar oldu. Benim kırınca.
Ee, ne bileyim ya, kar yağıyor mu şu an?
Yağmıyor kardeşim. Yağıyor. Benim crafting table'ım var.
Kerem senin sesin gitti.
Çünkü o bir inek. Bir çıkana bloğumu kırayım. Blokum gidiyor. Ya inek. Abi.
Ne, ne yaptın? O odun zaten bana lazım. Ne odun lazım bana. Ver.
Tamam. Benim senin gibi tatlı insanım. Ya şunu kır ya.
O kırılmaz ki, şey yapmamız lazım.
Kır kır kırılıyor. İnek. Gitme. Öldür ineği.
E, Kerem nerede? Ha Kerem buradaymış. Ödüm koptu.
Kerem. Ko- bu koyun bunu hak etti.
Ne yapıyorsun? Kerem. Alo.
Lan koyun nerede?
Aa oynat ayrıldı. Ne oldu?
Abi internet gitti galiba. Abi koyunumuz nerede?
Aa düşüyordum.
Koyun nerede?
Ne koyunu?
Koyun yok.
Aa. O Allah'ın yanına gittiler.
Hak et. Ben dedim. Hak ediyorsun bunu dedim. Öldürdüm.
Ee, şimdi anladınız da şimdi Kerem neden gitti? Onu ben anlamadım.
Ben anladım. Mal olduğu için.
Bence annesi. Şimdi beş on dakika önce annesi kapat diye bağırdı.
Neye? Geri geldim.
Ha, geri geldi mi?
Ya hoş gelmedin.
Sabah ne de yaptın Ender?
İnternet.
Yes.
Annem kesmemiş interneti.
Ha.
Kendi kendine kesilmiş.
Ben bir
Ay baba kesme.
Bize diyoruz ki annesi kapattı, interneti kapattı çıktı diyoruz.
Gerizekalı kapat şunu dedi diyorsun.
Ve ben e, gittim mal gibi altımı kırdım.
Aynen zaten.
Şimdi şu inekleri atsak mı?
Nasıl altın?
Belki çıkar ya. Çıkmazsa da game mode'dan koyarız artık.
Daisy, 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 Daisy.
Ya çekil lan. Maymun.
Kim maymun?
Ee, ne oldu bu arada? Ben gidince nasıl?
İyi böyle böyle böyle.
Ne oldu? Ben geri
Sen.
Şey oldu, ben yere
geldim bu arada.
Abi.
yere odundan yapmaya karar verdim.
Abi.
Aha Ender geldi.
Abi.
Bu haram haram, haram atın şunu.
O benim odunlarım değil mi lan?
Atın.
At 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 at.
At, haram o.
Aynen biz e, Müslümanız.
Harmanın.
Müslüman Minecraftçılar.
Biz Müslüman değiliz. Yani ben Müslüman değilim.
<laughs>
Abim de değil.
Minecraft'ı yapanlar Müslüman değil biz. Minecraft'ta Müslüman rol yapıyoruz.
Abi sen geldiğin için
Hayır hayır Ender. Lan yemeğimiz yoktu. Aa tamam, odunlar bana lazım.
Lan inek var.
Ender kendine verdiğin çok, için çok teşekkür ederim.
Aynen lazım ben sana.
Versene odunları bana.
İnek bana
Bende odun yok.
Odunları bana versene.
İnek geri gitti.
Bende odun yok. Başkasında ise.
Lan versene. Elinde görüyorum.
İneği aşağı attınız.
Ye. Ben atmadım. Ender bana vurdu. İneği de attı ya.
İnek.
Bir odun ver. Odun odun.
Al koydum.
Bana geldi. <laughs> Kerem'in kırdı odun bana geldi.
Benim kırdım odun.
Ne? Yo bana geldi.
Abi hep sen çıkıyorsun var ya bak sen çıktın.
Hep sana.
Ender hep sen çıkıp duruyorsun ya.
Bu sefer de ben çıktım. Ben e, nadir
Ben bir sürü basamak yaptım. Bütün basamaklar daha çok oluyor biliyorsunuz değil mi?
Abi sen geldin. Kardeşini çeker misin?
Evet, e, bize beyaz odun lazım.
Ben bir kürek yapalım.
Biraz daha kırın da beyaz odun çıkartalım ya.
Enes, e, Ender çek.
Bak siz gelip duruyorsunuz, çıkın ya.
Kerem bak. E, sana iki tane odun sunuyorum. Bak hangisi daha iyi?
Yapacağım. Kürek.
Bak hangisi Kerem? Şu kapalı odun mu yoksa şu biraz açık odun mu ha?
Kapalı. Çünkü kapalı dükkan.
Alo. Aa koyun geldi. Oğlum burası inek dolmuş lan.
Google girdi. Ne güzel. Yine internet gibi.
Kerem sana bir şey diyeceğim. <laughs> Kerem şu an G G.
Kerem kafanı mı örttün?
Ha, Kerem gitti.
Kafasını örttüğü için gitti.
İnşallah gelecek. İnşallah. Ha geldi.
Kapattı Kerem ya.
Ve giriyorum.
Vallahi ben de anlamadım. Sen eee ee, diye bağırıyorsun ama anlamıyorum ben seni.
Kapalı Kerem.
Bak yine bak koyuncuk oradan çekil bakın. Orası çocuklar özel değil.
O senden büyüktür.
<laughs>
Aa.
Yani Ender e, senden yaşlı oldu bir kesin bunun.
Video hala devam ediyoruz değil mi?
Abi.
Video hala devam ediyoruz değil mi?
Şey e, diyorum da e, kankiler e, şimdi bana balta yapacak <laughs> arkadaş var mı?
Ben senin kankinim mi? Ben senin kardeşinim, git bak.
Varım.
Git ben sana
Ender vurma bir.
Ben.
Bir odun kıracağım senin yüzünden vuramadım ya.
Git sen de git.
Odunum düştü. O çok iyi oldu. Bir odun eksik.
Mükemmel.
Git lan aşağı.
Bir dakika, oldu mu? Sana balta yapayım mı Ender?
Ender'e balta yapsana. Ender blok kırıyor yani. Ender blok kıranımız olsun.
Benim blokumu kırıyorum ben, blokumu.
Tam sana balta yapıyorum Ender.
Kerem kendini yapma bana ya.
Ee, şimdi beyaz odunu olan var mı ben sizde?
Beyaz odun mu?
Şu mu?
Koyuyorum.
Çam odunu mu?
Yok beyaz odun beyaz. Şu bak yerdeki beyaz odun var ya.
Bende var. Al koyuyorum şuraya.
Yok.
E, hayır koyma koyma koyma. Aşağı düştüm, beni ağzına tüküreceğim bak.
Çekil tamam çekil.
Ben bir koyunum. Ben bir koyunum. Ben bir ineğim.
Şu an arkadaşlar ee, şöyle bir sıkıntımız var.
Ben bir ineğim.
Ee, hani üç kişiyiz ya. Şöyle bir sıkıntımız var. Blokların yarısı ölünce de düşebilir. Yani oyundan çıktığımız arada bir Keep Inventory kapalı oluyor.
Abi attı lanet olsun.
Ee, Ender gitti.
Ender niye çıktın?
A attı.
Peki niye çıktı?
Beklesenize. Ben iki dakikaya geleceğim.
<laughs> Ender'e bakıyoruz, YouTube'a giriyor.
Bir şey söyleyeceğim de video hala devam ediyor mu? Enes.
Evet.
Sandık.
<gasps> Kutsal sandığı.
Hayır. Hayır. Bir tanesini alamadım. Aldım.
<laughs> Ekmekler, ekmekleri ben aldım.
Aldım. Ne aldım?
Aa, ağaçları sen al, dur dur.
Sen al bana.
Ağaçları sen al.
Ağaçları ben mi alayım?
Sen dikeceksin ya onları. Kerem bak, benim aklımda şöyle bir şey var bak. Şimdi böyle e, yol yol yapalım böyle, sonra ad, ne diyor böyle odacıklar olsun, nasıl?
Yani.
Ayrıca bunu ben YouTuber'dan gördüm.
Ben ağaçlara
Ya Ender ya telif yiyecek şarkılar açtı ya bana.
<laughs>
Kerem sen hiç kapalı odundan var mı şundan?
hala şey devam ediyor mu?
Şundan var mı?
Açtığım şarkıyı sen biliyorsun Kerem. Ben bir
Kerem sende bu odundan var mı? Bak şu an koydum bak
ineğim.
Domuz geldi.
buraya.
Ben bir ineğim. Ben bir ineğim.
Kerem.
Hayır yok. Ben
Ben bir
Efendim bakar mısın?
bakmam lazım.
ineğim.
Şu an dibinde duruyor.
Ben bir ineğim.
Şu mu? Bu değil ya.
Yok yok. Onun daha kapalı hali.
Ya sen kır.
Çı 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 çı.
Bunu.
Ha, tamam. Ee, şimdi Kerem var mı? Tamam, konuşmadığına göre yok. Tamam buldum buldum galiba bu. Tamam buldum buldum. Kerem onu versene. Sana gitti yine. Ee, şu an ee, ne oluyor?
Kerem bir ineğim. Ben bir Kerem ineğim.
Ee, şu an Kerem'in interneti.
Y T B'ye gidiyorum ben.
Olmamış var.
Kerem?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ben şey söylüyorum dedi. Benim internetim gitti, siz şey oldunuz.
Benim de az önce internetim otomatik gitti. Şu Discord'u acaba sustursam mı diyeceğim ama. Ya bu.
Ee, şey yapsana böyle. Kaç kişi şu an evde internet kullanıyor şu an sizin?
Bilmiyorum.
Abi senin sesin çıktı. Lan domuz atın lan.
Enes bu arada e, video devam ediyor mu hala?
Evet.
Ben domuzu attım diyeyim.
He. Buraları kesersin olmazsa.
<laughs> Keserim.
Abi.
<laughs>
Ben domuzu attım diyeyim.
Eee Kerem hatırlattığın iyi oldu. Belki inşallah keseceğim.
Abi ben domuzu attım.
Tamam iyi.
Ne?
O, o, domuzu öldürmek de haram.
Seni öldürmek. Ben seni öldürürüm, domuz niye öldürürüm?
Sana benim fikrim nasıl onu söyleyeyim. Arkadaşlar bir de e, ben, bu fikir benim değil. <laughs> Ben gittim YouTuber'dan çaldım. <laughs>
Geç geç. YouTube'un adı da ne biliyor musun?
Ben
Gamer Enes.
Evet.
Ya bu kim ya? Ölmüyor. Adı da yazmıyor.
Şu an İyonu internete kilitlenir.
Çek git Kerem.
Bir de arkadaşlar dediğim gibi beş, altı, yedi, sekiz like istiyoruz. sekiz like.
Dokuz mu? Dokuz az on.
Tamam sekiz azmış, on like istiyormuşuz.
Ender çekilsene bir kazayım.
Bak onlar katmayalım ne yaparım biliyor musun?
Döver. Neyse iyi ki toprağı aldım.
Aa şey geldi.
Rencide ettim.
Adı neydi onun?
Aa.
Mushroom mini.
Bu.
Bunu atmayın, öbürlerini atın lan, bu daha iyi yemek yiyor.
Attım mı lan?
Kerem doğru çünkü neden biliyor musun?
At.
Mushroom mini daha çok yemek veriyor diye biliyorum ben.
Abi diğerlerini attım diyeyim.
Hı.
Abi diğerlerini attım.
Tamam çekil ya. Kendini atsana yine, kendini ineksin çünkü.
Abi bir şey diyeceğim de Kerem'le inek ne yapıyordu az önce?
Ne bileyim iç içe girmişlerdi.
Ya Ender vurma vurma.
Vurma oğlum, vurma lan.
Ee, şimdi arkadaşlar çok bir şey yapamadık ama beş dakika beş yani on beş dakikada videoyu bitirelim diyorum.
Vurma lan.
Şu an on üç dakika olmuş.
on üç dakika mı?
Ee.
Ne? Hello, what the fuck?
Aa eğilmiyormuşum. Kerem fikri nasıl?
Düşüyorum ben de lan yere.
Fikir nasıl?
Ne size?
Ne?
Adı şu an odunla yapıyorum ya, öyle fikir nasıl?
Ay çok güzel.
Güzel bence. O şey de olabilir.
Sen bana tahta şey yapacaktın.
Direkt. Balta mı?
Balta yapacaktın evet.
Tamam.
Al balta yapayım sana. Gençler buraya sandık koyuyorum bu arada. Şuraya. Ee, işinize yarar.
Ha, tamam iyi. De bana be beyaz odun verecek var mı?
Yok ama sana beyaz odun verecek var.
Delikanlı.
<laughs>
Benim beyaz odunum çok az var.
Ver ver, bir şey olmaz.
Yani sadece dört, dört tane var.
Tamam bir şey olmaz, yeter o.
Al. Toplu hali. Hehe.
Bir tane vermişsin lan.
Toplu hali ama.
Sabah yapabilir misiniz?
Topla hali altı tane. Hayır Ender sabah yok.
Lan ben niye öldüm?
Gerçek hayat gibi oynayacağız. Bir de <laughs> Ender keşke telefon tabletin sesi kıssaydım.
Bilerek yaptım.
Arkadaşlar daha bu gece gece editlemesi de var. Ee, ben... Lan neden sabah yaptınız?
Ben yapmadım.
Ben yapmadım.
Ben yaptım.
Ne yaptın ya? Böyle sade Survivor gibi yapacaktık ya.
Git lan aşağıya.
Aa Kerem çok güzel olmadı mı böyle yollar?
Giderim. Kerem giderim. Gittim mesela.
Böyle çok güzel oldu bence. Aslında buraya ev gibi bir şey yapabiliriz ya.
İşte tüm ne diyor, yolların ucuna ev, ev vesaire yapacağız.
Sanki. Sen...
Abi hep sen çıkıyorsun ya.
Bak şurası ev olacak. Buralarda odalar olacak, anladın mı? Bak şöyle bak Kerem bak.
Hı.
Abi durmadan sen çıkıyorsun.
Kerem bana görüyor musun bek? Beni gireyim mi?
Abi
Hı hı.
Bak buraya ev yapacağız.
durmadan sen
Görüyorum.
Buralarda yol olacak.
Abi durmadan sen çıkıyorsun, dikkat et.
Hı.
Abi. Abi bak.
Ender ee, kendinden verir misin bir tane beyaz odun?
Tavuk geldi.
Ender Ender bitti. Elime baksana Ender. Elime bak Ender. Elime bak.
Bakayım. O ne? Bende de bu var, yiyor mu?
Bu arada ben saman yaptım biraz. Ekmek yapayım mı?
Tanrı neden çıkmıyoruz?
Çünkü aç değilsin oha.
Ekmek yapayım mı?
Ee, bende ekmek var. Ben size veririm de birazdan.
Bende yok. Tavuğu kim düşürüyor?
Ee, zorluk oha zor. Şu, şu an aşırı zorda oynuyorum.
Hayır. Tavuğu tutamadım. Öldürdüm, tamam, eti düşsün bari.
Ee, beyaz odundan başka ölen var mı?
Tavuğun etini alacağım. Ben öyle bir malım.
Ee, e, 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 e.
Yok benim.
Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Ben on beş dakikada bitireceğim dedim de neyse. Ee, bekleyin arkadaşlar. Bir bu salaklara kazma kürek de yapayım.
Arkadaşlar. Evet şöyle kazma kürek.
Abi dur.
Bir bakayım.
İnek geldi. Hatta iki tane ineğimiz var.
<laughs>
Ya Ender ya. Ya yapmıyorum lan size kazma falan. Gidin kendiniz yapın.
Video bitmeden sizi biraz öldüreyim ya. Özlemişim.
Ya Ender bak vurma. Balta, balta falan istiyordum ya, yapıyorum işte şu an.
Kerem kill diye bir şey var elimde, sana kill yaparım.
Bir de arkadaşlar şu an vurdukça herkesin siniri daha yükseliyor. Al Ender.
Evet.
Bir de ee, ne de şey bulursanız alın. Ne de.
İnternet gene kaldı.
Benim aklıma bir şey geldi.
La, lav bulursanız da verin bana. Lav bulursanız. Tek jeneratör yapan benim.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ha?
Ben baltayla odun kıracağım. Şuradaki odunu kırsam daha iyi. Oo! Çok havalıydı.
Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla tek blok gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı, yedi sekiz like atmayı unutmayın. Ve bu malın kanalı yok.
Atın lan like.
He.
Öbürünün öbür malın kanalı var.
Bu malın da kanalı olacak.
Ee, şu malın bakın Ender dur dur.
Hı hı.
Hangi malın olduğunu göstereceğim dur. Bu malın kanalı açıklamada, e, abone olursanız aha <laughs> bir koydum şunu.
Lan.
Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Unutun.
Ve videoyu beğendiyseniz yine like atmayı unutmayın.
Hayır like atmayı, sakın like atmayın.
<laughs> Ve Enes yine oyundan çıktı.
Like atmayın.
Neyse işte. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abi oyundan çıkarsan bir yılır.
Kerem kendine iyi bak.
Abi Kerem zaten kendine iyi bakıyor.
Evet.
Ve arkadaşlar yorumlarda bana inşallah şans diliyorsunuzdur.
Görüşürüz.
Ve yarın sınavım var. Neyse. Kerem e, başka diyeceğim bir şey var mı? Ona göre bitiriyorum videoyu.
Arkadaşlar abone olun.
Görüşürüz. Bu kadar mı? <laughs>
Hı hı.
Ve hadi kendinize iyi bakın ve bay bay. Oo.
Bari video dışında biraz kasılalım sonra şey yapalım.
<laughs> Oo. Kerem o yap. Oo.
Yani
E belki elmas çıkar. Oo.
video dışında gerçekten kasılalım yani. Olmaz mı?
<laughs>
Oo. Neyse dur şey yapayım ben kırayım ya.
Kerem sana bir söyleyeyim mi? Ben şu an kayıttaydım. <laughs>
Değil misin?
Vallahi kayıttaydım.
Aferin sana.
<laughs> Neyse ee, hadi. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?